15 Temmuz hain darbe girişiminde pek çok nokta hedef alındı teröristler tarafından. Onlardan bir tanesi de Gölcük Donanma Komutanlığı'ydı. Şimdi o noktaya gidelim. Hakan Süer bizi orada bekliyor. Vatandaşlar o gece nasıl sokağa çıktılar? Neler yaşandı? Hakan Süer, senden dinleyelim.
Hikmet Öztürk, İstanbul ve Ankara'dan sonra FETÖ'cülerin hedefi Gölcük Donanma Komutanlığı'ydı. Özellikle Gölcük Donanma Komutanlığı'nda hain darbeciler hem polise hem de halka ateş açmıştı. Evet, şu anda biz Gölcük Donanma Komutanlığı'nın tam da önündeyiz. İşte burada o gece 12 gemi açığa çıkartılmıştı. 2 gemi de silahlandırılmıştı. Dönemin donanma komutanı kaçırılmıştı. Veysel Kösele TCG Yavuz gemisinde alıkonulmuştu. Hatta gemide hain darbeciler dönemin donanma komutanının korumalarına ateş açarak etkisiz hale getirmişlerdi. Aynı şekilde yine Gölcük Donanma Komutanlığı'nın üst komutanı Hayrettin İmren hain FETÖ'cü tam donanmadaki darbe girişiminin ardından Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla halkın sokağa çıkmasıyla birlikte işte buradan donanma komutanlığından firar etmişti. Tam 45 gün sonra da Tuzla'da saklandığı evde yakalanmıştı. İşte burada o gece darbe gecesinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla halk sokağa çıkmıştı. Donanma komutanlığının kapıları hem iş makinalarıyla hem de halk tarafından kapatıldı. İşte Hayrettin İmren, az önce ismini bahsettiğimiz hain FETÖ'cü, dönemin Gölcük İlçe Emniyet Müdürü Mustafa Faruk Keskin'e de silah doğrultmuş ve halkı donanmanın önünden çekmesini istemişti. Fakat dönemin emniyet müdürü kesinlikle hain darbeciyi dinlemedi. Halkla birlikte orada direnmeye devam etti. Ardından da darbe püskürtüldü. İşte Hayrettin İmren ve beraberindeki hain FETÖ'cüler de artık çareyi kaçmakta bulmuşlardı. Dediğimiz gibi 45 gün sonra da o hain darbeci yakalandı. Önemli noktalardan bir tanesi de yayınımızın başında da belirttik. Hikmet Öztürk, 12 gemi açığa çıkartılmıştı. Hatta bir gemiden de 3 kez top atışı yapıldı. İşte darbe bastırılmadan önce işte gecenin ilerleyen saatlerinde darbe bastırıldı ve donanmadaki hain FETÖ'cülerin bir kısmı kaçarken diğer kısımları da gözaltına alınmıştı. Evet, toparlamak gerekirse Gölcük Donanma Komutanlığı oldukça önemliydi. Fakat hain FETÖ'cüler hem halkın iradesini yenemediler hem de Emniyet Teşkilatı'nın başarısı sonrasında etkisiz hale getirildiler diyelim. Sözü şimdilik size bırakalım.